Hepinize iyi akşamlar. Bu akşam sizlere 657 Sayılı Devlet Memurları Kanunu kitabımızdan bahsedeceğim. Daha önce bildiğiniz gibi 5018 sayılı kanun soru bankamız vardı. 6245 sayılı Harcırah Kanunu soru bankası kitabımız, ihale kitabımız vardı. 5 kanundan oluşan kitabımız vardı ve bunların tamamının yer aldığı soru bankası kitabımız yer almaktaydı. Şu anda yeni basılan 657 Sayılı Devlet Memurları Kanunu kitabımızdan bahsedeceğim. Güncel bir kitap, 2022 basımı. Daha önceki kitaplarımızda olduğu gibi aynı formatta işlemeye çalıştık. Şöyle ki birinci bölümde kanunun orijinal metnini verdik. Örneğin madde 3, 657'de madde 3 temel ilkelerden bahseder. Sınıflandırma, kariyer, liyakat. Birçok kurum içi sınavda sıkça karşımıza çıkar. Kanunun orijinal metni sadece burada tasniflemeler yaptık. Önemli yerlerinin altlarını çizdik, koyu yaptık. Ve madde 3 ile ilgili sorular. Sadece madde 3 ile ilgili sorular. Bolca sorular, o madde ile ilgili sorular. Örneğin burada madde 6 ve madde 31 ile ilgili yine kurum sınavlarında bolca çıkar. Hangisi ödev ve sorumluluklar kapsamındadır? Hangisi genel haklar kapsamındadır? Hangisi yasaklar kapsamındadır? Şeklinde bir tablomuz. Bir tabloda madde 6 ve 31'in aslında tamamı özet olarak yer almaktadır. Dipnotlarda da bazı önemli hususları dipnot koyarak açıklamaya çalıştık. Yine benzer şekilde devlet memurluğundan çekilme veya diğer bir ifadeyle istifaya yer verdik. Burada da yine küçük bir tablomuz. İşte devlet memurluğundan çekilme sonrasında memuriyete tekrar giriş için bekleme süreleri var. Hangi durumda 6 ay beklenir, hangi durumda 1 yıl, hangi durumda 3 yıl ve olağanüstü durumda da hiçbir surette tekrar memuriyete giriş olmaz. Madde 96 ve 97 ile de ilgili orijinal kanun metni, daha sonra gerek görülmüşse, açıklamaya ihtiyaç olmuşsa veya faydalı olacağı düşünülmüşse küçük bir tablo ve o maddeyle ilgili sorular. Benzer şekilde 138. maddeyi işlemişiz. Görevden uzaklaştırmaya yetkililer, önemli yerlerin altı çizili kanun metni ve o madde ile ilgili sorular. Devamında toplam 657 soru bankamız günceldir. 1044 sorudan oluşuyor madde metni sorular ve 10 tane 25 adetten oluşmak üzere 10 tane de deneme sınavı yer almaktadır. Örnek bir deneme sınavı görüyorsunuz. Birçok maddeyle harmanlanarak yapılmış bir deneme sınavı. Burada da örnek bir tablo verdik. 657'de sıkça kullanılan izinler tablosu. Onu da yine bir tablo şeklinde vermeye çalıştık.
İkinci bölümde birinci bölüm kanunun orijinal metni ve madde metni ile ilgili sorular. İkinci bölümde özet tablolar yer almakta. Üçüncü ve son bölümde de deneme sınavları, 10 tane deneme sınavdan bahsedebiliriz. Kitaba ek olarak ayrıca daha önceki çalışmalarımızda çok faydası görülmüş olan gerek 6245, Harcırah'ta ve 5018'de ilave renkli kartonlarımız var. Burada karton sayımız fazla. 657'nin önemli maddelerini böyle not şeklinde, belki son bir haftalık çalışma özet şeklinde önemli yerlerini bir tabloya almaya çalıştık. İstihdam şekilleri, ilkeler, hizmet sınıfları, disiplin cezaları vesaire. Benzer şekilde yasaklar, ödevler, benzer şekilde önemli gördüğümüz yerleri bir tabloya özet şeklinde almaya çalıştık. İkinci kartonumuz disiplin cezalarıyla ilgili, yine bir renkli kartonda kitaba ilave olarak disiplin cezalarından uyarma, kınama, aylıktan kesme vesaire bunlardan bahsetmeye çalıştık. Bunu farklı bir tarzda işlemeye çalıştık. Kitap içerisinde disiplinle ilgili maddeler var. Bu kitabın içerisinde yer alan işte hangi durumda uyarma cezası gerekir, hangi durumda kınama cezası gerekir, hangi durumda aylıktan kesme vesaire şeklinde. Kitapta orijinal yer alan bu. Ve bunlarda zaman aşımı süresi, savunma süresi, karar süreleri, itiraz vesaire yine tablomuzda mevcut. Buradaki çalışmamız biraz daha farklı oldu. İşte görevle ilgili resmi belge ve araç gereçlerin kullanılması, hangi durumda uyarma, yani suç türüne göre burada bir tasnifleme, değişik bir çalışma yapmış olduk. Hangi durumda işte kusurlu davranmak kınama cezası, düzensiz davranmak uyarma cezası, bakımını yapmamak aylıktan kesme, birbirine yakın kavramlar ayırt edilebilsin diye onu bir arada vermeye çalıştık. İşte amire karşı tutum ve davranışlar hangi durumda uyarma, hangi durumda kınama cezası vesaire. Mesai saatlerine riayetle ilgili işte görev mahallini erken terk etmek, uyarma, bir veya iki gün gelmemek, aylıktan kesme, 3-9 gün kademe vesaire. Burada iki tablo farklı. Dediğim gibi bu biraz daha özgün bir çalışma. Burada cezaya göre bir tasnifleme yaptık. Kitabın içerisindeki dediğim gibi hangi durumda uyarma cezası yer alır o tabloda. Buradaki de ceza türlerine göre hangi durumda hangi ceza gerekir. Yine benzer şekilde burada kim ceza vermeye yetkilidir? Kurum sınavlarında en çok soru çıkan alanlardandır. Disiplin cezaları, savunma süresi, zaman aşımı, karar süresi vesaire. Üçüncü kartonumuz izinlerle ilgili, yine yıllık izin süresi ne kadardır, mazeret izinleri, hastalık izin, aylıksız izin vesaire. Bunları yine kısa özet bir karton şeklinde sığdırmaya çalıştık. Dördüncü kartonumuz yine çok önemsediğimiz bir karton.
Belki de her memurun aslında bilmesi gereken 657 sayılı kanuna göre maaş hesaplaması biraz karışıktır. Bildiğiniz gibi bunda şöyle bir çalışma yaptık. Yani şu tabloya göre eminim ki birçoğunuz, tamamınız kendi maaşınızı, kadrolu memurlar için söylüyorum. Hani sözleşmede biraz daha farklı biliyorsunuz. Kadrolu memurlar 657 4A dediğimiz istihdam türünden. İşte bordronuzu eline aldığınız zaman bordrodaki sıraya göre bunu sıralamaya çalıştık. Aylık bordroda aynı bu tabirle ifade vardır. Birebir ona uyarlamaya çalıştık. Ayrık gösterge aylığı nedir? Buraya yasal dayanağını yazdık 657 43A. Hesaplanış nasıl yapılır? Gösterge çarpı aylık katsayı şeklinde yapılır. Ve buradan gelir vergisi kesilir mi? Damga kesilir mi? Emekli keseneği 5434 ve 5510, işte 2008 öncesi sonrası şeklinde. Yine benzer şekilde eş yardımı yasal dayanağını vermeye çalıştık. İlgilenmek, detay bilgi almak için 657, 202 ve 206. madde Bakanlar Kurulu kararıyla katsayı artırılmıştır. Kanundaki katsayı farklıdır. 2011'de katsayı artırılmıştır. Yine toplu sözleşmenin 46. maddesinde yine katsayıyla ilgili değişiklik söz konusudur. Mevzuatı burada yazılı. Burada nasıl hesaplanır aile yardımı? Belirlenen katsayı en son toplu sözleşmedeki katsayı ve aylık katsayıyla, yani memur maaş katsayısıyla çarpımı. Yine benzer şekilde çocuk yardımı nasıl hesaplanır? Burada tamamı yer almakta ve burada hangi kesintiye tabidir? Burada çok rahatlıkla emekli keseneği, damga vergisi, gelir vergisine tabi mi şeklinde görebilirsiniz. İşte makam tazminatının mevzuatı. Bunun güzel tarafı dediğim gibi hani mevzuatı da yer alıyor. İlgili mevzuata bakabilirsiniz. Özel hizmet tazminatı, işte yan ödeme kararnamesi dediğimiz 2006 10344 Bakanlar Kurulu kararında yer alır. Nasıl hesaplanır burada vardır. Görev tazminatı, yabancı dil tazminatı hangi mevzuat vardır? Nasıl hesaplanır? Kesintiye tabi midir? Gelir vergisi nasıl hesaplanır? Damga vergisi nasıl hesaplanır? Bireysel emeklilik, sendika aidatı, icra, lojman vesaire tamamı şurada mevzuatı, şurada da hesaplanışı. Dediğim gibi önemli ve özet ve çok bilgi içeren bir tablodur. Bu tablo sayesinde inanıyorum ki maaşınızı hesaplıyor olabileceksiniz. Kitabımızla ilgili söyleyeceğim bu kadar. Daha önceki kitaplarımızla benzer şekilde dediğim gibi hepinize başarılar.